Bugün Black Mirror'ın yedinci sezonundan psikolojik gerilimin doruklarına çıkaran Bête Noire bölümünü konuşacağız. Bu bölümün bize günümüz dünyasında neleri hatırlattığını, hangi gerçekleri sorgulattığını derinlemesine inceleyeceğiz. Çünkü bu hikaye artık sadece kurgu değil, yaşamımızın bir parçası haline geldi. Bête Noire, kısaca hafıza ve gerçeklik algımızın nasıl manipüle edilebileceğini gösteriyor. Ana karakterimiz, çevresindekilerin davranışlarındaki tuhaflıkları fark ediyor. Anılarındaki bazı detaylar değişiyor. Geçmişte yaşadığı olaylar bir anda farklı şekillere bürünüyor. Kendi zihninde olup biteni anlamaya çalışırken etrafındakilerin ona karşı bir oyun oynadığını düşünüyor. Gerçeklik algısı tamamen sarsılıyor. Burada bölümün bize sorduğu kritik soru şu: gerçeklik dediğimiz şey tamamen subjektif olabilir mi? Anılarımız, yaşadığımız gerçekler bizim değilse neye güvenebiliriz? Hafıza manipülasyonu ve gaslighting. Bu bölümde en çarpıcı unsur hafıza manipülasyonu ve psikolojik baskı teknikleri. Gaslighting denen kavram burada tam anlamıyla hayat buluyor. Gaslighting, bir kişinin gerçeklik algısını değiştirmek için bilinçli veya bilinçsiz yapılan manipülasyondur. Günümüzde sadece özel ilişkilerde değil, medya, sosyal medya ve hatta siyaset alanında bile bu tür manipülasyonlarla karşılaşıyoruz. Düşünün, bir haberle, bir video ile, bir sosyal medya paylaşımıyla algılarımız değişiyor, inandıklarımız sarsılıyor. Aynı zamanda çevremizdeki insanlar ve platformlar farkında olmadan ya da bilinçli şekilde gerçekliği bizim için yeniden şekillendiriyor. Tıpkı Bête Noire'daki gibi gerçek ve kurgu arasında gidip geliyoruz. Mandela etkisi. Mandela etkisi, çok sayıda insanın aynı yanlış veya değişmiş anıyı paylaşması durumu. Bu durum hafızamızın ne kadar güvenilmez ve manipüle edilebilir olduğunu gösteriyor. Sosyal medya ve dijital çağ bu etkiyi çok daha güçlü hale getirdi. İnsanlar yanlış bilgiyi hızla benimseyip yayıyor, sonra bu bilgi gerçekmiş gibi konuşuluyor. Böylece bireysel hafıza değil, toplumsal hafıza bile sorgulanır hale geliyor. Şimdi gelin bu bölümün günümüzle bağlantısını derinleştirelim. Çünkü aslında Bête Noire, teknolojik gelişmelerin yanı sıra psikolojik ve sosyal değişimlerin de bir alegorisi. Sosyal medya algısı, her gün maruz kaldığımız filtrelenmiş gerçeklik, bazen manipüle edilmiş haberler ve fotoğraflar gerçekliği çarpıtıyor. Bu, tıpkı bölümdeki karakterin yaşadığı gibi kendi gerçekliğimizi sorgulamamıza neden oluyor. Arkadaş çevresi bile bilinçli ya da bilinçsiz olarak algılarımızı şekillendiriyor. Bête Noire'daki gibi etrafımızdaki insanlar gerçekleri çarpıtıyor olabilir. Bête Noire sadece teknoloji eleştirisi değil, aynı zamanda insan zihninin kırılganlığına yapılan bir yolculuk. Kişisel hafızamız kimliğimizin temel taşıdır. Eğer bu temel sallanırsa benlik duygumuz dahi tehlikeye girer. Bölüm tam olarak bu kırılganlığı, insanın kendi zihninde kayboluşunu ve çaresizliğini çok etkili bir şekilde yansıtıyor.
Bu anlamda bölüm gerçeklik nedir sorusunun en kişisel ve en evrensel halini sorgulatıyor. Bu sahneler aynı zamanda çağımızın bilgi çağı psikolojisinin ve sosyal gerçeklerinin korkutucu bir yansıması olduğunu çok açık biçimde gösteriyor. Bête Noire, izleyiciye rahatsız edici ama bir o kadar da gerekli bir aynayı tutuyor. Teknoloji gelişirken gerçeklik algımız ve hafızamızın da nasıl esir alınabileceğini gösteriyor. Gerçeklik artık sadece gördüğümüz veya yaşadığımız şeylerden ibaret değil. Onu algılayan bizlerin zihni, çevremizdekiler ve teknoloji tarafından şekillendirilen karmaşık bir yapı. Bu karmaşada kaybolmamak için sürekli sorgulamalı, eleştirmeli ve bilinçli olmalıyız.